Songül de ne bileyim dedi. Bir ay önce gitmiştim dedi.
Ben Güllü Hanım'ın komşusuyum. Gece saat bir sıralarında komşuların haber vermesiyle beraber durumu öğrendim. Aşağı indiğimde e, yolun ortasında yatıyordu. E, bildiklerim bu kadar yani. Olayın nasıl olduğunu da pek bilmiyorum yani. Bir buçuk, bir buçuk sene. İyi bir hanımdı. Zararsızdı, kendi halindeydi. Sanatçıydı zaten. Konserlere gidip geliyordu.
İşte Güllü'nün e, düştüğünü görünce üzüldük yani. Biz de burada esnafız, ne oluyor diye baktık. Ondan sonra üzücü bir şey, olay. Allah kimsenin başına vermesin. İyi bir insandı, iyi bir sanatçıydı. Çevresinde esnaf olarak sevilen bir insandı. Yani çok üzüldük yani akşamdan beri zaten hiç uyumadık sabaha kadar.